Merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zaman aldım niyetimi. Sevgili kovalar, beni ne zaman izlerseniz bu fal o zamanla uyumlanacaktır. Dileklerinizi tutun, sorunuzu sorun, niyetinize odaklanın ve beni dinlemeye başlayın. Sevgili Kova burcu dostlarım, fincanımı açıyorum. Şöyle sizler de bakın arkadaşlar. Evet sevgili Kova burcu dostlarım, şöyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar, bu arada siz çok bunalmışsınız. Hatta belki uzun zamandır bu kadar bunalmamıştınız. Birisi var, mesafe var aranızda. Ya konuşmaya çalışıyorsunuz, sesinizi duyuramıyorsunuz. Bir insan var, böyle kendinizi anlatamıyorsunuz. Yani bu herkes olabilir. Uyumlandığı şekilde kabul edin. Aklınızdaki kişi sevdiğiniz, sevgiliniz veya arkadaşınız veya ailenizden biri olabilir. Yani aslında burada gördüğüm durum şu. Siz birisine böyle yakın olmaya, bir şeyler anlatmaya çalıştıkça o uzak duruyor, anlamamakta ısrar ediyor ve siz bununla ilgili çok kırılıyorsunuz, üzülüyorsunuz. Ve karşı tarafın bilmesi gereken durumlar var. Nasıl anlatacağınızı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir 10 gün falan, 15 gün falan bir bekleyeceksiniz. Ondan sonra artık alıp karşınıza ya artık bunu bir konuşmamız lazım diyerek bir yüz yüze görüşme teklif edeceksiniz. Bu görüşme, bu konuşma bir şeyleri değiştirecek mi? Bir süreliğine değiştirebilir. Bu kişinin size yönelmesi, size anlaması, gerçekten söylediklerinizi haklı bulması zaman alacak. Yani 1-2 aylık bir süreç var arkadaşlar. Onun kendinin düşünmesi lazım. Siz her ne kadar söyleseniz de kendi düşünmedikçe, kendi ikna olmadıkça bu kişi sizin söylediklerinizi onaylamıyor. Ve bunu bekleyeceksiniz yüz yüze konuşma yaptıktan sonra. Daha sonra daha yakın olacaksınız birbirinize. Yani bu 1-2 aylık sürecin sonunda artık daha yakın olacağınıza işaret ediyor. Evet. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. İki arkadaş veya işte iki, yani ortak bir iş girişiminde mi bulunacaksınız birisiyle özellikle? İki kişinin çıkacağı bir yol var diyor. Ama biraz sizin soru işaretleriniz var. Ne olursa olsun güvenmekte biraz zorlanıyorsunuz. Ortak yapılacak işler, işte bir arkadaşınızla yapılacak bir iş, belki gidilecek bir yol, atılacak bir adım. Yani her şey olabilir. Yolun başında duruyorsunuz. Ama soru işaretleriniz var. Güvenip güvenmemek konusunda çok netleşememişsiniz. Birazcık zamana bırakacaksınız olarak gördüm arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim. İş konusu ve ortak yapılacak işlerle ilgili arkadaşlar şöyle 1,5 ay sonra filan adımlar atacaksınız gibi gördüm. Yani düşünseniz de erteleseniz de bununla ilgili adımlar atıyorsunuz. Çünkü hem ikna oluyorsunuz hem güveninizi sağlayacak bazı şeyler görünüyor. Yapacağınız, atacağınız adımlar ve yapacağınız işlerle ilgili de böyle kötü bir şey olacakmış gibi de görünmüyor. Onu da bu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Biraz kendinizi manevi anlamda mı diyeyim ya da böyle ruhen, işte duygusal olarak zayıf düşmüş hissediyor olabilirsiniz. Bunu da hiç kimseye belli etmek istemiyorsunuz. Yani biraz canınız yanıyor, biraz böyle umutsuzluklarınız var. Manevi olarak kendinizi kötü hissediyorsunuz ama yine de yüzünüz gülerek bir yerde duruyorsunuz. Yüzünüzde bir gülümseme var. İçinizdeki acıyı, huzursuzluğu, sıkıntıyı yansıtmamaya çalışıyorsunuz. Bunu başarıyor musunuz? Evet, başarıyorsunuz. Çevrenizdeki, etrafınızdaki insanlar, merak etmeyin arkadaşlar, sıkıntılarınızı anlamıyorlar. İçinizde yaşadığınız hani o bilinmesini istemediğiniz o huzursuzlukların farkında değiller. Belki bir kişi farkında, o da zaten sizi gerçekten çok önemseyen birisi olabilir. O da size yardımcı olmak isteyebilir arkadaşlar. Ani böyle değişimler söz konusu olabilir. Aniden iş değişimi ya da mevcut çalışıyorsanız işinizde aniden iş hayatınızda böyle birim değişimi, yer değişimi, birdenbire gelecek haberler olabilir. Bu sizi böyle biraz ilk başta şaşırtacak, belki birazcık kaygılandıracak ama sonu kötü olan bir şey değil. Bir yıldız görünüyor. Yani ani olacak değişimlerde şans da gelecek diyor. Sıkıntı olmayacak diyor fincanınız sevgili Kova burcu dostlarım. Bir şey hiç unutmuyorsunuz. Yani size yapılan bir yanlış olmuş. Aklınızdan, zihninizden silemiyorsunuz. Birisine çok kızgın ve küskünsünüz. Hiç unutamıyorsunuz size yapılan bir yanlış olmuş yakın geçmişte. Bu kişi böyle sizden uzaklaşmış, başka bir yere gitmiş ama orada da mutlu değil. Mutlu olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ama mutlu değil. Mutsuz olduğunu hissedeceksiniz, bileceksiniz, yakında bir şekilde öğreneceksiniz arkadaşlar. Yani sizi kaybettiği için üzülecek birisi var. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Kova burcu dostlarım.
Şimdi arkadaşlar şöyle o kadar çok böyle sırtınızdan vurulmuşsunuz ki mecazen söylüyorum da yani artık kimseye güvenmiyorsunuz. Bir de arkadaşlar yani kimseye güvenmiyorsunuz ama yine de birilerine bir şanslar vereceksiniz. Yani aşkta belki birine bir şans vereceksiniz. Arkadaşlıkta belki birine bir şans vereceksiniz. Yakın dönemde yine de diyerek başladığınız bir şey olabilir. Ve bir şey böyle söylesem mi söylemesem mi diye düşündüğünüz bir şey var sizin. Yani birilerine söylesem mi, işte anlatsam mı, açıklasam mı dediğiniz bir şey var arkadaşlar. Bunu söylemeyeceksiniz. Bunu bir müddet daha bekleyeceksiniz. Bir müddet daha duracaksınız. Bunu söylemenin vakti var arkadaşlar. O vakit gelecek. Zaten söylemeniz gerekenler kendiliğinden bir şekilde bilinecek. Yakın çevreniz tarafından olabilir. Bu söylemek istedikleriniz ailenize ya da yakın çevrenize söyleyeceğiniz şeyler. Bunları arkadaşlar söylemenin vakti zamanı gelecek diyor. Çok acele etmenize gerek yok. Bir de sırlarınızı çok açığa vermeyin bu aralar. Özellikle sırlarınızı söylediğiniz kişilere de dikkat edin. Söylediyseniz hani bir sıkıntı yaşamayacaksınız, merak etmeyin ama bu noktadan sonra çok fazla arkadaşlar böyle sırlarınızdan bahsetmemeye çalışın. Güçleniyorsunuz ama. Yani istediğiniz şey eğer maddi güçse, manevi güçse, yani neyi diliyorsanız hayatınızda ona doğru gidiyorsunuz artık. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.